Öyle takabiliyorsun. Demin ışık çok güzeldi. Şimdi gitti. Bulutun altına gir.
Ancak
Ama altına girdiği için belki.
tekrar çıkacak. Neyse, bence şu anda fena değil ışık.
Tamam. Tamam. Evet, şimdi ne yapacağız?
Herkese merhaba.
Şimdi bu bizim gördüğümüz.
<laughs> Ben Öykü.
Ha, ben Övgü. <laughs>
Evet, şimdi yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz.
Ve çok da gitti değil mi?
Işık çok güzeldi. Yani neyse.
Ama bulutun arkasına girdi.
Neyse, gene fena değil.
Biz yaparken ışık yine gelecek yani.
Aslında kararınca da ışığını açarız, o da güzel olur.
Aa, tamam.
O zaman hemen başlayalım.
Tamam. Şimdi şöyle, önce bir şeyi anlatalım.
Biz kurmuştuk, sadece ışığını da taktık, yani bu kuşları da taktık.
Evet. <laughs>
<laughs> Biraz başlamış sayılabiliriz yani.
Evet, sadece ışık ve bu süsleri koymuştuk. Sonra da dedik ki uzunca bir süredir ertelediğimiz şeyi artık yapalım. <laughs> Yaparken de çekelim dedik.
Evet, biraz da ışığın da güzel olmasından hani almıştık ama kayboldu güneş. <laughs> Olsun, olsun.
Olsun olsun aynen.
O zaman hadi başlayalım.
Başlayalım.
Bu süslerimiz vardı. Şunları ayırıyorum. Bunlar bizim kendi anahtarlıklar falan göstereyim. Sonra gösteririm.
Bunları geçen sene Ikea'dan almıştık.
Hadi hızlı hızlı, pratik, kısa bir şeyle.
Tamam. Ama şey de söyleyeyim, şimdi ışığımızın renkleri de sarı ve kırmızı.
Hı.
Süsler de sarı ve kırmızı. Işığımızın renkleri sarı, kırmızı, mavi ve yeşildi ama kendi kendilerine seneler içerisinde mavi ve yeşiller çalışmamaya başladı.
Hatta biz o ışığı bir tane videoda da kullandık yani.
Evet, değil mi? Kitaplardan yılbaşı ağacı videomuzda onu da aşağı koyarız.
Onda da bir tanesini de omzumuza şöyle bir atmıştık. <laughs>
Onu unutmuşum. Neyse, evet, bu tatlı küçük ağacımızı süslemeye başlayalım.
Evet, ben başlıyorum. Gayet temel süsler. <laughs>
Yakından mı çeksek biraz? Şeyden mi yakınlaştırırsın acaba? Hiç olduğu yerde dursun da.
Bence de.
Ben oturarak yapıyorum.
Mükemmel. <laughs> Tam videomuz için ihtiyacımız olan işte o büyük an. <laughs>
Ya
Tamam, al sen de bana ver.
biraz aşağı mı indirsek?
Tamam.
Ama şimdi ışık gelince o güzel olacak. Boş ver, olduğu gibi olsun. Sonra biz şeyle onu zoom in, zoom out falan yapalım.
Lazım.
Dön dön dön.
Dur bir dakika, şunları bir alayım da.
Aa, bir tanesi kırılmış. Bu hangisinin başı bilmiyorum. <laughs> Şurada da var.
Bunun başı. Tamam. No problem.
Tamam.
Arkalar gözükmüyor da arkaları yapmıyorsun. <laughs>
Benim mantığım oydu. <laughs> Biraz şöyle yanlara yapabiliriz ama. Bir şey değil mi? Ben böyle biraz yaklaştırmak istiyorum.
Allah.
O ışığın geleceği yok.
Kendi kendine bir şey. Allah.
Kırdın mı?
<laughs> Kırdım. Bugün çok muhteşem <laughs> formumdayım yani.
Hı hı. Bu da yo, böyle daha güzeldi ya.
Bence de uzaktan olsun.
Ama yukarıdan biraz aldım şöyle.
Bunu kırdığın için bunun yedekleri vardı. Bunu bir kenara koyayım da.
O şeyde vardı.
Evet. Şimdi bunlar hafif ya. Bir de böyle <laughs> küpe olduğunu düşünsene. Güzel değil mi?
Güzel, ben de sevdim.
Böyle.
Küpeme takayım mı?
Nasıl yaptın onu? Nasıl taktın?
Kancası var küpemin.
Ben de istiyorum. Oha. Bir dön dön.
Oldu mu ki? Olmadı mı?
Oldu oldu. Ben de halka küpeme takayım. Yapayım mı?
Sen de şuralarından geçir.
Geçer mi?
Bence geçer.
Bu kırık olduğu için geçiyor da. Bunu da böyle yapayım.
Onu da kır falan.
Geçti.
Böyle devam edelim. <laughs> Sonra kalmayınca dur bakayım.
Ay. <laughs> Güzelmiş.
Dur. Şimdi düzelteyim.
Tabii bütün gece kalmaz, azıcık acıttı ama
Benimki direkt şöyle göstereyim.
küpesine taktı Öykü.
Küpeme taktım.
Ben kulağımın arkasına <laughs> şöyle taktım. Çünkü ucunda böyle şeyler var takmak için. Böyle.
Evet.
Hadi o zaman gel poz verelim.
Ha thumbnail için değil mi?
<laughs>
Ağacını kapattık. Bunu diyordum.
Biraz aşağı in. <laughs> Aşağı in. Aynı boyda olalım. Aşağı in. Tamam.
Evet, devam.
Allah.
Arkadan güzel bir yılbaşı müziği açsaydık ya.
Değil mi? Sonra telif yerdik ama.
Ama yok, Tchaikovsky'nin The Kıran'ı telifsiz yani.
Biz kendimiz arkasına koyarız onu sonra. Allah. Şu ipler ne? Bu ipler çıkmıştı.
Yani eğer bunu kullanmazsan bence ipleri kullan.
İp kullanıyorsun. Ama bak şunu düzeltelim.
Böyle geçen sene şey vardı. Böyle çıkıyor içinden. Bu şekilde. Böyle göstereyim. Öyle takabiliyorsun.
<laughs> Ben bir şey yapmadım gerçekten. Hafızası da olduğu için Övgü'nün telefonunun benimkine geçtik.
Evet ama bunu gördünüz.
Burada kalmıştık, görmüş olmanız lazım.
<laughs> Ben bunu taktım, demin kırdığım. Öykü de ağacı kırdı. <laughs>
Neyse diyorum bunu atalım artık. Bunu ne yapacağız? Ben başka şöyle koyuyorum. Şöyle içine sokmadığımız bir şey şöyle. Ha, bir şey olmaz. Ne olacak ya? Daha dolu dolu görünsün.
Dolu dursun. Zaten biraz ince duruyor yani.
Aynen şöyle. Ben hemen şunları da göstermek istiyorum. Şimdi biz bunları arkaya da takayım. Kim bilir ne zaman almıştık. Biz küçüktük, onu hatırlıyorum.
Biz küçükken şöyle anahtarlıklar, ay şöyle. Evet, o kadar beğenmiştik ki böyle. Birazını anahtarlık olarak da kullandık ama ay parçalandı.
Evet ama dağılıyorlar. İşte anahtarlık olarak kullanılacak kadar güçlü değiller.
<laughs> Video yapıyoruz, her şey parçalanıyor.
<laughs> Ama bak gerçekten anahtarlık kullanmak için fazla güçsüzler.
Aynen, bir tanesini ben kullandım. Bayağı işte şapkası çıktı, üstündeki kumaşı çıktı. Ve çok da tatlılar.
O yüzden
O yüzden dedik bize böyle süs olarak kullanalım bunları.
hafızası hemen dolabilir diye hızlı hızlı yapalım.
Evet, hemen hızlı hızlı.
Anahtarlık asmak aslında güzel bir fikir. Çünkü tam halkaları da var.
Bence de. Ben düğümlüyorum burasını.
Kulağımızdakileri de koyalım.
Ah, bunları unuttuk.
Hayır, hayır.
<laughs> Ay zaten acımıştı. Ha. Saçıma da takıldı. Bunu nereye koyayım?
Bir de şunu göstermek istiyorum. Bunu da çok tatlı bir biblomuz vardı. O misinayı yapıştırıp süs olarak yaptık.
Hı hı.
Bu da bir fikir yani. Kendi süsünüzü yapmak isterseniz.
Evet, bir de şöyle kurdelelerden bir tane. Bir şeyin, bir çikolatanın kurdelesiydi. Onu da süs olarak koyuyoruz. Çünkü neden olmasın. <laughs>
Bak burasında da hani gözükmüyor bile misinayı şey yaptık. Ama sonra geri vazgeçtik daha fazla biblo yapmaya. Çünkü çok fazla yerden yapıştırıp böyle sabitlemek falan gerekiyor. Düz durmuyordu çünkü.
Şöyle yapsan, altından geçirsen durmuyor mu?
Yuvarlanıyordu. Durmuyordu, onu denedik. Ama bu güzel oldu. Yani
Ben bunu sen yapmışsın. Ben hiç hatırlamıyorum.
bu güzel bir fikir olabilir. Yukarıya koyalım mı? Bu şekilde. Olur.
Bu da yıldızımız 2021 bakmasın, yazmasına bakmayın. 2023'e girmek için. <laughs> Aslında geçen sene aldık ama işte. Tamam. Evet, ikimiz birlikte.
Yapıyorum.
Dındırı dındırı. Ay çok aşağıda kalmışız.
Olsun olsun.
Biraz yukarı çıkarayım mı?
Tamam.
Şurada da annemizin kedisi duruyor.
Değil mi?
<laughs> Yastık üstüne kedi yapmıştı, böyle göstereyim.
Evet.
Bu kedi mi değil mi diye merak ediyorsanız.
<laughs> Gerçeğe benziyor diye.
<laughs> Tamam.
Evet.
Evet. Yok mu? Sanki. Oldu.
Şimdi havada iyice videoya başladığımızdan beri karardı.
Biraz karardı.
Bence güzel oldu çünkü şimdi ışıklarını yakalım.
Hı hı. Tamam, hemen yakalım. Işık da bu arada bir şöyle pille çalışan, yine geçen sene Ikea'dan aldığımız, yakından gösterelim böyle şeyleri, ışıkları hediye paketi ayıcık.
Ayıcık ve hediye paketi.
Evet. Biraz ters dönmüşler gerçi. Böyle tel gibi. Bir de normal ışık var. Hadi yakıyorum.
Evet, sen onu yak.
Yaktım. Belli oluyor mu?
Oluyor bence.
Tamam, sen de öbürünü yak. O öbürü fişe takılıyor. Ve modları var, böyle yanıp sönen de olabiliyor. Direkt Migros'tan almıştık. Her sene aynısı takılıyor zaten. <laughs> Satılıyor, takılıyor diyorum. <laughs> Belli oldu mu?
Güzel oldu.
Biraz yamuk mu duruyor?
Olsun ya, güzel. Şimdi öbür taraftan da çekeriz.
Ama bizim için
Nasıl?
birazcık kısa bir arkadaş ama olsun.
Olsun. O da küçük olduğu için.
Evet.
Şimdi
Şöyle poz verelim ben. Böyle.
ayakta. Ha, ben de böyle.
Önde durayım değil mi?
Bir dakika, önce bir kendime bir bakayım.
Tamam. Küçükken şeyi çok severdim. Üstüne, altına hediye paketi koymak falan.
Bir de biz inanırdık Noel Baba'ya ya. <laughs> Daha da sihirli.
Oy. Ne yapalım böyle? Böyle bir poz. Öyle. Güzel.
Şimdi
<laughs> Şimdi böyle bir şey yapacaksın sandım.
ne yapacağız?
Bu arada çok güzel oyun bulduk. Aa bak onu da göstereyim. Neyse şimdi hafızası dolmasın.
Şimdi onu yaklaştır, bir de yakından çekelim.
Tamam.
Ha, ama bence kapatalım önce.
Kapatayım mı?
Kapatalım. Ondan sonra onu yakından kendimiz çekelim.
Tamam. O zaman şimdi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hani uzun zamandır süslemek istiyorduk. Biraz da beraber yapmak istiyorduk. Hani sizlerle beraber yapmış gibi.
Aynen.
Güzel ışık var dedik. Acele ettik. Işığı kaçırdık.
<laughs> Işık gittik. Neyse.
Olsun, videoya çekmiş olduk. Ağacımızı da süslemiş olduk.
Ama bak o ışığı yakaladığımız bir gün bundan bir video yapıp belki Instagram'a koyabiliriz ya da Shorts yapabiliriz. O yüzden yine bizi takipte kalın.
Evet, ağaçla diyorsun.
Hem Instagram'ımızdan hem YouTube'dan abone olun, takip edin ki haberiniz olsun.
Hı hı. Evet.
Evet, izlediğiniz için dur ben seninle aynı hizaya geleyim.
Hı hı.
Aynı şeyde duralım.
Yanda da ağaç gözüksün.
Evet, tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videoyu beğenin, yorumlarınızı bekliyoruz.
Bizi de takip edin.
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
2023'te belki de çok güzel videolar gelir. <laughs> Bilmiyorum, şu an bilmiyorum ama olabilir yani. <laughs>
Bakalım 2022'nin son videosu mu olacak bu, yoksa sonra başka bir şey koyacak mıyız? Bence son videosu olabilir. Bak ben sana söyleyeyim.
Olabilir. Çok büyük ihtimalle 2022'nin son videosu.
Aynen. <laughs> Çünkü Aralık ayımız çok yoğun. Ama neyse.
O zaman 2023 güzel dileklerimizi de koyalım.
Aynen. Evet. İnşallah bütün dilekleriniz gerçek olsun. Sağlıkla, mutlulukla. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Başka videolarda görüşmek üzere.
<laughs> Seneye görüşürüz.
Seneye görüşürüz. 2023'te görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Evet, ışık karanlık oldu ama yine de ağacı çekelim dedik.
Yakından şöyle dur.
Dur, böyle yıldızımız, kurdelemiz, süslerimiz. Ha şu şey, ha.
Benim yaptığım.
<laughs> Evet, öyle tatlı bebişler. Nerede diğer bebekler? Hı. Hepsi bu tarafa mı bakıyor ne? <laughs> Diğerleri nerede? Bu çok havalı. Bu da havalıymış. Hepsi bu tarafa bakıyor. <laughs> Bunlar bildiğiniz toplar. Şu kuşumuz.
Dur. Şöyle biraz da uzaktan çek.
Dur bir de şey gösterecektim. Ha, ışıkların şekli böyle hediye paketi ve işte vesaire şeklinde şöyle uzaktan.
Ama <laughs>
Allah düşüyor. Böyle küçük ve bir yamuk ama.
bir de iyice iyice kararınca, dur şu biraz, evet.
Bak.
Hava iyice kararınca da çekelim karanlıkta.
Bir de karanlıktaki ışını iyice devrilecek gibi duruyor ama. <laughs> Neyse biz onu düzeltiriz.
Niye biliyor musun? Ben söyleyeyim mi? Bütün yükler burada.
Olabilir, onu düzeltelim. Evet, kapatıyorum.